Herkese tekrardan selamlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan diyorum çünkü yarım saat boyunca anlattığım video çöktü. Ya tam da bitirmeye bir dakika kalmıştı. Yarım saat boyunca anlatıyordum, anlatıyordum. Meğersem kendi kendime konuşuyorum. Son bir dakika kala çöktü arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten sinirlerim çok fena bozuldu. Ya olacak şey değil ya. Yarım saat boyunca anlat, ondan sonra video çöksün. Her neyse, tekrar baştan başlayalım. Tekrar videomuzu anlatalım. Şimdi benden çok defa TAHT-I Saltanat videosu istemiştiniz. Ben de onunla ilgili bir video çekme kararı aldım. TAHT-I Saltanat nasıl kazanılır? Nasıl taktikler izlenir? Bunlardan bahsedelim. Şimdi biliyorsunuz ki TAHT-I Saltanat birlik savaşlarında ilk 3'te yer alan 3 birliğin ve bölgede oluşan 4 tane sunucudan 3 tane birlikten toplam 12 kişilik birlikten ana merkezi ele geçirip kaleye bayrağını koymasıyla elde edilen bir savaş sistemi. 3 haftada bir geliyor. Şimdi bunu nasıl kazanırız? Nasıl taktikler izleriz? Şimdi hemen hızlı hızlı anlatalım. Şimdi savaşa başlamadan önce şuna kesinlikle ilk karar vermeniz lazım. İttifak üyeleri içinde birincisi saldırı takımı ve savunma takımı olmak üzere iki takımı oluşturmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle bu iki takımı belirlemeniz gerekiyor. Onu da kim belirler? Tabii ki de lider ve lider yardımcıları belirler. Şimdi saldırı takımında kimler katılabilir? Yani kimlerin olması gerekiyor aslında. Şimdi saldırı takımında tabii ki de vuruş gücü yüksek olan arkadaşlar katılabilir. Ve elmas sayısı da çok fazla olan arkadaşlar. Peki bunun kriterleri nedir? Ne kadar olması gerekiyor mesela? Diyelim ki vuruş gücünüz 150 milyar ve üstüyse ve elmasınız da en az 10.000 elmassa saldırı takımında bence olun. Yani saldırı takımında o arkadaş olsun, savaşı size kazandırır yani. Peki kaç kişi saldırı takımında olması gerekiyor? Yani şöyle diyelim ki sizin 30 kişilik bir birliğiniz var ve 30 kişi de aktif. Yani orada bir 5 kişi olsun. En fazla 5 kişilik bir grup olsun. Ha, bu çok az mı? Yani az mı diyecek olursanız bence az değil arkadaşlar. Sonuçta bu strateji oyunu ve bu strateji oyununda da en çok savunmayı yapan, yani aslında en iyi savunmayı yapan birlik o savaşı kazanıyor. Ya burada en çok hasar veren, en çok ortalığı dağıtan, yakıp kavuran değil de savunmayı en çok yapan birlik o kazanıyor. Çünkü bildiğiniz gibi herkes %100'lük bir şeyle başlar, can puanıyla başlar ve o size saldırdıkça, yani onlar size saldırdıkça bu değer düşer düşer ve en yüksek değerde olan kişi o kaleyi ele geçiriyor, o savaşı kazanıyor. Bu yüzden de strateji bu şekilde olması gerekiyor aslında. Tabi biliyorsunuz bizim birlik dağıldı gitti, olayları biliyorsunuz zaten. Şu an 6 kişi, 5-6 kişilik bir grubumuz var. Mesela şurada gördüğünüz gibi ben, Merve, Angel, Hilal, Sosa, şu Inge, Sanne'ye kadar. Şu Sanne'ye kadar olan kısımlar. Ve diğerleri de zaten mesela bazı kişiler 2-3 hesapla oynuyor. Mesela şu aslında Zeynep oyunu bırakmış bir arkadaş. Şu Zümre mesela yine oyunu bırakmış arkadaş. Kandemir de öyle şekilde. Ve geri kalan bütün hesaplar yan hesaplar. Gördüğünüz gibi zaten bunların %90'ı benim yan hesaplar. Şurada gördüğünüz gibi VIP 0 hepsi. İşte biz 5-6 kişilik bir aktif ittifakız. Yani aktif demek ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi burada da saldırı takımında ben oldum. Ya zaten saldırısız bu savaşı kazanamayız. En az bir kişi saldırıda olması gerekiyor. Saldırı takımında bir ben varım. İkincisi de benim diğer oynadığım bir hesap var diye Sosa, biliyorsunuz zaten oyunu onu. O arkadaşı aldım. İki kişi şu an saldırı takımındayız. Geri kalan bütün arkadaşlar savunmaya geçti. Yani ben savunmaya geçmelerini söyledim. Hani hem elmasları gitmesin. Çünkü bu savaşta gerçekten elmas çok fazla gidiyor. Hem de güzel bir stratejimiz olsun diye onları savunmaya gönderdim. Şimdi saldırı takımında dizilişler nasıl olmalı? Zaten bunu anlatmaya gerek yok. En güçlü 8 tane vezirinizi en üst seviyeye koyuyorsunuz bu şekilde, benim yaptığım gibi. Geri kalan yine en güçlü 8 tane vezirinizi de bu şekilde koyabiliyorsunuz. Bu şekilde de savunmaya ekstradan bir destek sağlayabilirsiniz. Şimdi saldırı takımı bu şekilde oluyor. Mesela Sosa'da da yine aynı şekilde en güçlü vezirler bu şekilde dizilmiş. Geri kalanları da burada. Savunma takımında da aslında savunma takımına en güçlü 8 veziri koyuyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Peki fermanlar nasıl olmalı? Hangi fermanları almamız gerekiyor? Şimdi fermanlar şöyle olması gerekiyor. Burada biliyorsunuz çeşitli fermanlar var. Hatta fermanlar kısmına gelelim. Şuradan gösterelim. Fermanlar kısmına geldiğimiz zaman en önemlisi alacağınız iki tane ferman vardır. Gerisi çöptür arkadaşlar. Birincisi can puanı fermanı 2 yazan var ya. Şuradan değiştirelim diyecektim. Bak önceki videoda şurada bütün hepsini, bütün fermanların özelliklerini anlatmıştım. Hatta bütün hepsini açmıştım. Bak şu an gördüğünüz gibi açamıyorum. 10'da 10 hakkım doldu. Yani orada hepsini anlatmıştım ama şu an anlatamayacağım. Şu an gördüklerinizi anlatabilirim. Şimdi biliyorsunuz ki ilk sıra fermanı var mesela. İlk sıra fermanını kesinlikle alın arkadaşlar. Ne kadar alabiliyorsanız alın. Zaten 4 tane alabiliyorsunuz bir hafta boyunca. 4 tanesini alın. Hatta daha öncesinde de biriktirmiş olun. Mesela her hafta, yine her hafta 4 tane alın. Onlardan kesinlikle alıyorsunuz. Toplamda 6 tane olması gerekiyor ama. Ondan sonra can puanı fermanı 1 yazıyor ya. Bir de bunun ikincisi var mesela. O %800'lük bir bonus veriyor. Can puanı bonusu veriyor. Onlardan da 2 tane alın. Zaten 8 tane vezir koyabiliyorsunuz savunmaya. 8 tane yetiyor. Gerisi dediğim gibi çöp. Şimdi hemen şu diğerlerinden de bahsedelim madem. Şimdi bu güçsüzleştirme fermanı diyor. Rakibin saldırı gücünü %10 düşürür. Diyelim ki rakip 300 milyar vuracaksa %10 düşürüyor. 270 milyara düşürüyor mesela bu. Tamam, fena değil ama birazdan ilk sıra fermanı ne kadar önemli olduğunu görünce bunun ne kadar çöp olduğunu anlayacaksınız. Azim fermanı mesela ne diyor? İşte rakibin saldırı vezirinin can puanını %15'ine kadar kendi alıyormuş. Çöp. Sadece bir defa %600'lük bu bonus veriyormuş. Çöp.
Geri kalan bütün fermanlar da çöp arkadaşlar. Niye bu iki ferman? Hemen onu da anlatalım. Şu TAHT-I Saltanat bölümüne tekrar girelim. Şimdi ben gördüğünüz gibi savunma takımıma can puanı fermanı 2 var. Hatta şuradan göstereyim. Şurada can fermanı 2 var. Can puanı fermanı 2. İki tanesini yerleştirmişim ve geri kalanlarını da ilk sıra fermanı yerleştirmişim. Peki niye bunu yaptık? Şimdi öncelikle can puanı fermanı 2 sizin vezirlerinizi güçlendiriyor. Ekstradan bir can puanı bonusu veriyor. Bu tamam, bu anlaşılır bir şekilde olur. Peki ilk sıra fermanı neden? Onun neden veriyoruz? Niye öyle bir şey yapıyoruz? Şöyle. Şimdi ilk sıra fermanı verdiğiniz zaman zaten biliyorsunuz ki size saldırı olduğu zaman bu ilk sıra fermanlarındaki vezirler ilk başta öne geçiyor. İlk başta onlara vuruluyor. Peki bunun avantajı nedir? Yani niye bunu yapıyoruz? Şöyle, aslında bunu rakibin saldırılarını kırmaktır. Yani şöyle, mesela ben şu an Sosa'ya gördüğünüz gibi 9 milyonluk, 5 milyonluk, 4 milyonluk vezirler koymuşum ilk sıra fermanı olarak. Mesela bu 5 milyonluk vezir işte can puanı kalenin bonusuyla falan filan olsun size 20 milyar mesela, en fazla çıkacağı budur yani 15, 20, 10 milyar ya da 1 milyara falan çıkar normalde işte. Hadi biz en fazla 20 milyar olsun diyelim ki. Rakibin de mesela vuruş gücü 300 milyar. Şimdi ben bunu koyduğum zaman ilk sıra fermanla rakip mesela bunu vuracak. İlk sıra fermanda bu olduğu için, bu arkadaş olduğu için bu öne doğru çıkacak ve rakibin 300 milyar hasarını 20 milyara düşürecek. Ya da işte 1 milyar, 2 milyar artık neyse o kadara düşürecek. Yani rakibin saldırısını emecek bu. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bütün arkadaşların çoğu bu şekilde. Saldırı takımındaki arkadaşlar bu şekilde yapıyor. Savunma takımındaki arkadaşlar da yine aynı şekilde en güçlü iki tane veziri, mesela şu an gördüğünüz gibi Merve'de iki tane en güçlü vezirde can puanı fermanı 2 var ve geri kalanlardan ilk sıra fermanı var. Şimdi tamam, iyi güzel anlatıyorsun diyorsun da işte can puanı fermanı madem bu işe yarıyor, neden mesela güçlü olanlara da aynı şekilde koymuşsun? Mesela burada 13 milyarlık Hadım Sinan var, 12 milyarlık Bennu var. Neden bunlarda da ilk sıra fermanı var? Şöyle arkadaşlar, şimdi eğer ki ben bu ilk sıra fermanını bütün güçsüz vezirlere koyarsam rakip bunu fark edecek zaten. Rakip diyelim ki ilk bir vuruş yaptığı zaman can puanı ilk sıra fermanına denk gelecek zaten. Ondan sonra bunu fark edecek ve savunma takımına diyecek ki ha bakın bunda ilk sıra fermanları var, güçsüz vezirler var, hemen bunları alt edin. Zaten savunma takımında da ortalama bir 15-20 milyarlık bir güç oluyor normalde. Mesela Merve'ye bakalım, 1 milyar burada, 6.8 milyar, 6.4 milyar. Toplasanız yani burada 25-30 milyarlık bir gücü oluyor mesela. Zaten savunma takımı da hani savaşta pasif takımdır. Yani çok fazla bir işe yaramaz. Yani atakçılara göre söylüyorum. Hani bunları eziklemek için falan söylemiyorum da.
Hani savaş esnasında yapabilecekleri bir şey yok zaten. En fazla kalkan açarlar, kalkan kırarlar, bunları yaparlar. Hani bu takımlardan da bunları isterler. Çünkü saldırı takımlarının vuruşları boşa gitmesin diye bu şekilde ilk sıra fermanları olan rakiplerini alt ederler. Bunları eritirler. Ondan sonra atakçılar işte tak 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 hepsini indirir. Şimdi biz bunu önlemek için aynı zamanda güçlü vezirlere de ilk sıra fermanı koyuyoruz. Yani rakip bize saldırdığı zaman şu 4.7 milyonluk bir de gelebilir veyahut da 12 milyarlık Bennu da gelebilir. Bu tamamen bir şanstır. Ama biz dediğim gibi rakip bunu tamamen fark etmesin ve ilk sıra fermanlarındaki vezirlerimizin hepsini savunma takımını öldürtmesin diye bu şekilde dağıtıyoruz. Yani hem güçlü vezirlerimize veriyoruz hem de bütün güçsüz vezirlerimize veriyoruz ki bu şekilde rakip bizim sistemimizi çözemesin diye. Dediğim gibi fermanlar bu şekilde yerleştiriyorsunuz. İki tane en güçlü vezirlerinize savunma takımı için diyorum. En güçlü iki tane vezirinize can puanı fermanı 2 veriyorsunuz. Geri kalan bütün vezirlerinize de ilk sıra fermanı veriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şu mesela 7 ile 8. vezirler mesela en güçsüz vezirler. Onu da bilerek seçtik. 7 ile 8. vezirlere en güçsüz vezirler koyuyorsunuz ki hani dediğim gibi rakip bunları vurduğu zaman vuruş gücü boşa gitsin diye, elmasları boşa gitsin diye. Bu da bir taktik. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi kaleye bağışlar nasıl olmalı? Kaleye bağışlar şöyle, diyelim ki siz 30 kişilik bir ittifakınız var ve 20 kişisi de dolu oluyor. Yani 20 kişisi aktif, geri kalan 10 kişi de boş ya da 10 kişilik yan hesaplarla doldurmuşsunuz. Ya zaten bu son günlerde hani 30'da 30 dolacağını sanmıyorum. Yani 30'da 30 o aktif olan bir ittifak olacağını sanmıyorum. Çünkü serverlar açılır, insanlar gelir, oynar. Ondan sonra 1-2 aydan sonra herkes terk eder gider. Yarısı boş olur zaten o serverlara. Bu yüzden mesela genel olarak konuştuğumuz zaman diyelim ki 30 kişilikte en iyi ihtimal 20 kişi doludur. Yani aktiftir, geri kalanları da boştur. Ve bizim yaptığımız gibi bu şekilde siz de elmas katkısı yapabiliyorsunuz. Tabi bizim abla Hilal ablamız biraz abartmış. Yani yine de çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane yan hesap getirmiş. İşte 50 bin elmas, 20 bin elmas, 17 bin elmas falan bağışlamış bunlara. Gerçekten çok fazla bu elmaslar. Hani bu kadarına gerek yoktu. Tabi o da biraz hırslanmış. Çünkü biliyorsunuz ki bizim sunucudaki ittifaklar bizi taht-ı saltanattan etmişlerdi. Katılamamıştık geçen sefer. Ama bu sefer zar zor güç bela katılabildik. Yani ilk üçte yer almaya çalıştık. Bütün ittifaklar bize vurmalarına rağmen bunu başardık. Yani gerekirse ben çok fazla elmas kullandım ilk üçte yer alabilmek için. Hani en sonunda katılabildik. Zar zor nihai bir şekilde katılabildik. Bu yüzden bizim abla da biraz hırslanmış. Biriktirmiş olduğu yan hesaplardan ona biriktirmiş olduğu elmasları da bu şekilde değerlendirmiş. Ona çok teşekkür ediyoruz. Ne diyorduk? Bu şekilde 10 kişilik geri kalan takımı da yan hesaplarla bu şekilde doldurabilirsiniz siz de. Artık o sizin ittifak lideriniz ve işleyişinizle alakalı. Nasıl doldurmak istiyorsanız ittifak lideriniz kime görev verdiyse yan hesapları doldurma konusunda o şekilde siz anlaşırsınız. Şimdi saldırı takımı ve savunma takımı dizilişleri bu şekilde dedik.
Şunu da anlatalım. İkinci askeri birlik. Şimdi bu ne işe yarar? İkinci askeri birlikle çıkmak mantıklı mı? Aslında mantıklı. Bunu yapabilirsiniz. Mesela biz şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu oyunu yaklaşık 3 yıldır oynuyorum. 3 yıldır aktifiz bu oyunda. Ve bu saltanatı yaklaşık bir 35-40 kere kazandık yani. Evet, 35-40 kere çok rahat kazandık. <clears throat> Ve bir kere de geçen yılda 15 kez üst üste kazandık. Şimdi onu da nasıl yaptık? Tabii ki bu taktiklerle yaptık arkadaşlar. Bu anlattığım taktiklerle ve yan hesaplarla yaptık. Yani yan hesaplar yine önemini söyleyelim. Geçen videoda da anlattığım gibi. Önemi çok fazla. Burada da görüyorsunuz önemini. Mesela sizin bu şekilde oluşturduğunuz toplam diyelim ki 100 trilyonsa savunma gücünüz, yan hesaplarla gördüğünüz gibi 202 trilyona kadar çıkabiliyoruz kale savunmanız. O yüzden yan hesaplar çok önemli diyelim bir kez daha. Şimdi ne diyorduk? İkinci askeri birlik. Ben dedim ya 15 kez de üst üste kazandık. Şimdi 15 kez üst üste kazandığımız zaman da biz iki askeri birlikle çıkıyorduk. Aslında bu çok mantıklıydı. Çünkü o zaman da kalabalıktık. Ama mesela bu sefer 6 kişiyiz. Yani 6 aktif oyuncumuz var. Geri kalanlar yan hesaplar. Bu yüzden bir birlikle çıkacağız. Çünkü böylesi daha mantıklı. Onun da mantığı nedir? Şudur. Yani ikinci askeri birliğin. Aslında size atılan sipahilerin orantısını düşürmektir. Yani şöyle diyelim ki siz batı bölgesini seçtiniz. Batı bölgesinden ilerliyorsunuz. İşte size diyelim ki bir tane arkadaş sipahi attı. Yani size değil de batı bölgesine bir tane sipahi attı. Batı bölgesinde de 4 tane ittifak olduğunu varsayalım. Şimdi bir tane askeri birlikle çıktığınız zaman attı. Herkese ne kadar düşüyor? İşte 4 böl 4'e 500 milyar düşüyor değil mi? Ama diyelim ki siz 2 tane askeri birlikle çıktınız. Bu sefer de o arkadaş yine sipahi attı batı bölgesine. Bu sefer 4'e değil de 5'e bölünüyor. Yani sizin ikinci askeri birliğinize de hasar almış oluyorsunuz. Bu sefer ana hesabınıza, yani ana birliğinize 400 milyar hasar almış oluyorsunuz. Bu yüzden size atılan sipahileri aslında bir nevi düşürmüş oluyorsunuz. Bir de bir işe daha yarıyor. Bu da çok nadir oluyor yani. Ben bunu 3 yıl boyunca sadece bir, en fazla 2 kere de gördüm. O da nedir? Şudur. İkinci askeri birlikle savaşı kazanmak. Yani o da şöyle oldu. Ya tabii bizim başımıza gelmedi de diğer arkadaşların başına gelmişti. Ben şahit olmuştum. Ya mesela savaş çok kızışıyor. Herkes birbirine giriyor artık, böyle çok hırslanıyor işte. Mesela diyelim ki iki tane aktif birlik arasında gidip geliyor böyle. O ona sipahi atıyor, bu bunlar sipahi atıyor. Onlar bunlar kılıçlar, baltalar falan derken böyle birbirine giriyorlar böyle. Ama mesela bu arkadaşın diyelim ki bir tane ittifakın iki tane askeri birliği var. Onu unutuyorlar, es geçiyorlar. İkinci askeri birlik de genelde böyle çok güçlü olmuyor. Düşük hesaplardan oluşuyor mesela. Bu şekilde de mesela ikinci askeri birliği fark etmiyorlar. Bir bakıyorlar savaş bitmiş. Bir bakıyorlar ki ikinci askeri birlik kaleyi ele geçirmiş. <laughs> Ya bu şekilde de şahit olmuştum bir iki defa. Hani bu dediğim gibi çok çok nadir olur bu. Bu şekilde savaş kazanmaz gerçekten %1 ihtimal falan. Ama dediğim gibi olmuşluğu da var.
Böyle de bir ikinci avantajı var. İkinci askeri birliğin. Ama biz dediğim gibi bir tane askeri birlikle çıkacağız. Niye? Çünkü 6 kişilik bir ekibimiz var. Şimdi saldırı takımlarını anlattım. Savunma takımlarını anlattım. Fermanları anlattım. Evet, fermanlardan bir kez daha şunu bahsedeyim. Fermanlar gerçekten bu savaşın çok önemli kriteridir arkadaşlar. Yani bu savaşın %50'si kesinlikle fermanlardır. Fermanlar size savaşı kazandırır arkadaşlar. Yani ne kadar güçsüz olsanız da, ne kadar elmasınız olmasa da, hesaplarınız olmasa da fermanları iyi bir şekilde yerleştirirseniz bu şekilde savaşı gerçekten çok rahat kazanabilirsiniz. Şimdi biz biliyorsunuz ki çok fazla rakibimiz var. Çok fazla düşmanımız var. Savaşta da bize çok fazla vuracaklardır. Bu yüzden fermanlarımızı iyi tuttuk. Bu şekilde arkadaşlardan rica ettik. Fermanlarını yerleştirdiler. Ve yan hesaplarla da kaleyi güçlendirmeye devam ediyoruz. Ben mesela daha yan hesaplarımı devreye sokmadım. Onları da kaleye aldığımız zaman bu 202 trilyonluk kale gücümüz 250 trilyona da çıkacaktır. Ve zaten onlar da yan hesap olduğu için hepsine de ilk sıra fermanı koyacağım. Ondan sonra rakip böyle iyice sinirlenip oyundan çıkacaktır. Her vurduğunuz boşa gidiyor böyle. Vuruyorsun boşa gidiyor. Vuruyorsun boşa gidiyor. Rakip deli olacaktır zaten bu. Bu da bir psikolojik savaş diyelim. Bu da bir taktik. Bu yüzden fermanlar çok önemli. Evet, bakalım anlatacağımız bir şey kaldı mı? Şuradan dedik ki işte herkes şey yapsın. Kaleye kimler bağış yapabilir mesela? Kimler bağış yapması gerekiyor? Onu da söyleyelim. Şimdi saldırı takımındaki arkadaşlar tabii ilk başta dediğimiz gibi yan hesaplar tabii ki kaleye bağışını yapsınlar. Yani elmas olarak kalelere bağışlarını yaptılar, geçtiler. Peki geri kalan diyelim ki eksik kaldı. İşte kale hala böyle güçlü olduğuna inanmıyorsunuz. Biraz daha güçlendirilmesi lazım diyorsunuz. Kimin peki şey yapması lazım? Kaleyi güçlendirmesi lazım. Onu da savunma takımı üstlenmesi lazım. Niye? Çünkü zaten atakçılar savaş esnasında zaten bol bol elmas tüketeceklerdi yani. Elmas kullanacaklar. Hani onlara zaten bu şekilde yüklenmeniz pek manidar olmaz. Savunma takımındaki arkadaşlar da savaşta dediğim gibi pasif kalacaklardı. Yani sadece kalkan açacaklar veyahut da karşı takımın işte ilk sıra fermanlarını falan öldürecekler. Veyahut da kalkan kıracaklar. Bu yüzden de 1000 elmas, 2000 elmas bağışlayabilirler kaleye. Savunma takımında elmasları bu şekilde de paylaştırabilirsiniz arkadaşlara. Tahıl kısmı da zaten kim ne kadar varsa, ne kadar bağışlamak istiyorsa bağışlasın zaten. Bunda zaten bir kriter yok. Evet. İlk round için, ilk ön hazırlık için anlatacaklarımız bunlardı. Bir de bunun savaş esnası var. Savaş esnasında neler yapılması gerekiyor, ne zaman saldırı yapılması gerekiyor, onları da anlatacağız. Yarın zaten çalışmıyorum, izinli günüm, anlatırım ama final günü çalışıyorum. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle yine o da sessiz bir video olur. Altyazılar şeklinde anlatırız diyelim ve ilk gün için, ilk ön hazırlık için anlatacaklarımız bunlar olsun. Bu şekilde savaşa hazırlık yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben birazdan dediğim gibi yan hesaplarımı da savaşa koyacağım. Bakalım vuruş gücümüz, kale puanımız ne kadar olacak, onu da belirleyelim, söyleyelim. O zaman şimdilik hoşça kalın diyelim.
Huawei App Gallery ailesinden herkese tekrardan selamlar. Aylık kuponlarınızı toplamadıysanız siz de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Peki nedir bu aylık kuponlar? Aylık kuponlar yaptığınız harcamalara bağlı olarak her ayın birinde düzenli olarak aldığınız üst satın alım limiti olmak koşuluyla gördüğünüz gibi birkaç tane kupon kazanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunları nasıl elde edebiliyorsunuz? Oyunu App Gallery üzerinden indirerek bu kuponlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Her ayın birinde yenilenir ve ücretsiz olarak bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu App Gallery üzerinden indirmek olacaktır. Ve ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki birçok kampanya ve promosyondan faydalanabilirsiniz. Oyundaki gelişmelerden daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz. Ve aynı zamanda diğer insanlarla da etkileşim halinde olabiliyorsunuz. En önemlisi de çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu App Gallery üzerinden indirip Discord kanalına da takip etmek olacaktır. Herkese bol kazançlar ve keyifli günler dilerim.